Şimdi Türkiye için demokrasi ve atılım zamanı, şimdi Türkiye için deva zamanı.
Of kine of. Dolu bugünlerimiz cefa cefa cefa, çözüm yolu çok. Biz oluruz yaralara deva deva deva, hadi bize koş. Ülkemizin durumu fena fena fena, bu uzun bir yol. Biz oluruz yaralara deva deva, Deva Partisi geliyor. Huzuru doyasıya yaşa yaşa yaşa, çözüm yolu çok. Biz oluruz yaralara deva deva deva, hadi bize koş. Ülkemizin durumu fena fena fena, bu uzun bir yol. Biz oluruz yaralara deva deva.
Hepimizin yolu açık olsun. Sağ olun, var olun.